Sevgili izleyenlerim kardeş bak ihtiyarlar dizildi. İçinde biri altmış altı, ona ihtiyar demiyorum, biraz bana doğru geliyor. Ee, onun için ee, Rüştü'deyiz. Ha, bile bir çevireyim.
Ben geleceğim.
Sen gençsin öyle, he, sen gençsin. Ee, kardeş isim soy isim alın ben sizden.
Mihmail Akbudak.
Akbudak.
He.
Akbudaklardan. Yaş kaç?
Yaş yetmiş iki.
yetmiş iki. Delikanlısın. Allah hayırlı ömürler versin sana.
Delikanlı mı? Amin cümlemiz.
Hep köyde mi oturdun?
Hep köyde oturduk.
Oo, sen şimdi benim alanımdasın. Sen bir dur. Geleceğim sana.
Sen, sen, sen dinleyeceksin.
İhtiyar sen?
Ben Nadim Özdemir.
Gel, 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 gel.
Yaş?
Yaş yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz.
Evet.
Hep sen de köy, hep köyde mi oturdun?
Hep köyde oturdum.
Maşallah, subhanallah. Kardeş he bile gidek bak. Gurbetçi yok herhalde.
Var var.
Var, ben burada.
Sen ele ele bellisin ki.
<laughs>
Ele bellisin ki. <laughs> Kardeş senin isim soy isim ne?
Halil Köksal.
Yaş?
altmış altı.
Kardeş. Eblez gelin sıraya.
Gel abi abi yanına.
Hele gelin kardeş. Dertleşmeden geçmeyeceğim.
<laughs>
Dertleşmeden geçmeyeceğim. Ne zaman geldin benim kardeşim?
Bir ay oldu gelen.
Bir ay mı oldu? Ama hala yüzüne renk gelmemiş ha. Araziye
Gelmiş gelmiş.
Hala soluk benizli.
çıkmadın mı hiç? Hala soluksun.
Hı hı.
Bak görüyor musun? Bak Bayburt'ta bu köyde oturanları.
Evet.
Hacım sen kardeş.
Yılmaz Özdemir.
Hep sen de burada mı hep oturursun?
Arada
Ara.
Bu da bun, bunlar bunlar yazlıkçı, bu da yazlıkçı.
gurbetçilik tabi. He he aynı öyle.
Yazlıkçı.
He
He, yazlıkçı.
Bu Bayburt'ta oturuyor.
hemen hemen.
İlk başta Bayburt'ta mı oturuyorsun sen?
O yazlıkçı Bay, Bayburt'ta.
Bu bu yazlıkçı.
Sen yazlı, sen Bayburt'ta mı oturuyorsun?
Yok, ben İstanbul'da.
Neresinde oturuyorsun İstanbul'un?
İstanbul'un Çorlu'da.
Çorlu şey, Tekirdağ.
Kardeş Çorlu nerede? İstanbul nereden ettin onu? <laughs> Allah size yardım eder kardeş, dua edek.
Amin amin. Çok uzaktayız biz.
Allah size yardım... Oradan gitme.
Heh.
Oralarda hava bile yok.
Daha gitmeyeceğim bu tarafa.
Daha hava da yok oralarda, su da yok. Hiçbir şey yok.
Su bol bol.
O, bormuş.
Bol.
Kardeş seni de tanıyalım.
Ben Muammer Akbudak, bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, Kocaeli Körfez'de oturuyorum. Yazdan yaza köyüme geliyorum.
Ah, bu da, bu da gurbetçi. Ama sen çok gezmişsin ha. Renk gelmiş yüzüne.
Çok mu adam? Benim renkten
He
Bu, bu da yeni geldi.
yani,
gelmiş.
Bu da
Yeni mi geldi?
yani bir hafta oldu, bir hafta, bir hafta oldu, bir hafta.
Bir haftada gezmiştir. Şey, ayak, el ayak tutuyor onun, o belli.
Peyniri, peyniri çok iyi ondan öyle.
<laughs> Kardeş, hocamız sendin.
E, bu da hocamız.
Evet, ben.
Bu da yazlıkçı.
Ee, dayı, yazıcı mısın?
Hı?
E peki imamı yok mu buranın?
Emekli hocam.
İmamı
İmamı askere gitti
askere gitti.
askere gitti.
kardeşim.
Askere gitti.
Evet.
He, boşta kaldı.
Ben ben Halil İbrahim Akbalık.
Köye geç herhalde.
Allah razı olsun.
Ya ben yayarım.
Sen de geldin, imdada yetiştin.
Adapazarı'nda ikamet ediyorum.
Bugün Cuma'yı kıldıracaktık, gelmedi bak.
Adapazarı'nda emekli imamım.
Az bir ses açayım.
Oradayım, oturuyorum. Yazdan yaza buraya geliyorum.
Adapazarı.
Ağustos'a, Ağustos'un sonuna doğru oturup gidiyorum.
Öyle yettin ki kardeş.
Yani ne yapalım?
Ya işte nerede neye niyet, kısmet neye niyet derler veya neye niyet kısmet.
Evet. Peki sen sen kim? Biz de seni
Be,
Ben bunu tanıyorum.
tanıyalım burada.
Sosyal medyada çok bile sesçi mi, sesçi mi?
Ha.
beni tanımıyorsun sen.
Tanıyorum, tanıyorum.
Gurbettesin, beni tanımıyorsun.
Tanımaz mı adam bunu?
İsim ne ya?
Teessüp ederim ha şimdi hacı. Vallahi alındım.
Ha, bu doğru abi.
Alındım ha.
Abi kafasına vurun mu?
He?
Vurma vurma.
Abi kafasına vurun mu?
Yok vurma. İmam vurma. Kardeş Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bak yine namazımızı kıldırdı.
Ben pek fazla
Ya.
Yine namazımızı kıldırdı.
Ama onu kafasına vurdu mu imam bayıldı.
şeyle belki uğraşmadığım için falan.
He.
Ha.
Ama bizdeki hep konu Bayburt'tur.
Doğru.
Evet.
Olabilir. Bundan,
Sosyal medyada çok çıkıyor.
Kan, e, konu Bayburt'tur kardeş.
bundan sonra devam et. Peki kardeş, Allah işini asan.
Peki Bayburt'u nasıl buldunuz? Köyümüzü, Rüştü'yü nasıl buldunuz?
Rüştü Köyü.
Bak bir şey söyleyeyim hocam sana. Ben Kocaeli Körfez'de yatıyorum.
Şu anda Rüştü.
Körfez cennetten bir yer. Ama gel gör ki köyüme gelmez. Köyümü ben seviyorum. Köy, abi havası bana yetiyor.
Herifi sen sevme.
Yok. Bayburt'tan evliyim. Bayburt, şey, Karapınar'dan evliyim ben. Bayburt'tan evliyim.
Oo.
Ee, Karapınar'dan bu Turgutlar, Karapınarlar.
Sen Bayburt'u da sayılmazsın. Ha, şey, Rüştülü de sayılmazsın.
Tabii Bayburtluyum ben. Bayburtluyum ha.
Rüştülü sayılmazsın.
Sayılmam yok.
Nasrettin Hoca'nın da şeyi var biliyorsun yani.
Aynen. <laughs> Daha evlenmedim demiş. <laughs>
Kardeş emekli oldun sen de.
Elhamdülillah. iki bin on dokuzda emekli oldum.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Kaç yıl görev yaptın?
otuz bir yıl görev yaptım.
otuz bir yıl. Hep orada mı? Nerede yaptın?
Erzincan, ondan sonra diğeri Sakarya'da.
Burayı terk ettin gittin.
Evet.
E helal olsun sana. Tabii bir şey demeyeceğim.
Eğer rızkı alallah'a inanıyorsak Allah rızkımızı nereden veriyorsa biz onun peşine gideriz.
Oraya gidiyoruz. Getirdi bak gördün. Hocalar böyle işte. Ha, böyle, böyle hemen getirdi kitabın ortasından şey yaptı. Şimdi sana geleceğim. Sen bir dur.
Ben
Hacım hele gel yaklaş. Yani kaçtı.
Dedim dedik. Ben girdim.
Girdin girdin de hele dur ama şimdi.
sohbet et, sohbet et.
<laughs> Kardeş gurbetten geldin. Sen nereden geldin?
Ben Bayburt'tan köye.
Bu, oo, sen buradasın.
Kışın Bayburt'ta köy.
Kışın Bayburt'ta buraya.
Ha.
Ya, ya sen
Ama arada e, şeye
o kadar olsun canım, buraya bağlamadık insanları.
Ankara, Balıkesir.
He bağlamadık. Şimdi bile gelin ama bu hacıma döneceğim.
Şarjlanma var yok.
Şimdi köyün en ihtiyarı sen misin kardeş?
En ihtiyarı şu anda bu.
Şu anda he.
Allah'ını seversen.
He var.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Yok şükür olsun kendimi dolandırıyorum. Allah'ıma şükür olsun.
O anlamda demedim.
Namazımı kılacağım. He.
Ya ben o anlamda demedim.
He. <laughs> Daha ne?
Öyle, öyle ucuza kaçma.
Daha kimse batar cehenneme yarabbim.
Şimdi köyün en büyüğü oldun mu?
He.
Bilirsin yani Bayburt'un örfünü, adetini.
He.
Sıkışan gelip senden fikir danışacak, soracak.
Yok, herkes, herkes kendi bildiği yola gider.
Yol yordam. He?
Herkes kendi bildiği yola gider.
Hiç soran yok mu?
Ya ya daha büyük küçük kalktı yok.
Var var, zamanı geldiği zaman sorulur.
He.
Soruluyor mu?
Tabii sorulur.
Bak hacı öyle deme.
Abi ne olursa olsun
Bir
<laughs> Evet, evet.
hiçbir zaman büyüklerimizi unutmadık. İnşallah unutmayacağız.
unutmayacağız kardeş yani.
Çünkü onlar bizim efendimizin
He.
Öyle ben.
ileri göreceğimiz e, efendim, tecrübeli gözümüz.
Tecrübeli, görmüş, geçirmiş büyüklerimiz başımızın üstüne hacı.
He.
Tabii tabii.
Öyle
Bunu sana
Sağ ol.
düşünmüyoruz biz
var ama bu
Sağ ol.
kardeş.
köyün en, en bilmişi köyün budur ha.
Teşekkür.
Öyle?
Çok yani her şey bilir.
En bilgilisi mi?
En bilgisi budur.
Bedenen de hizmet etmiştir yani köyümüze.
Kardeş e, o zaman sen bize köyümüzün eskilerini bir anlat bakalım. Eskide nasıldı bu köyümüzde, Rüştü'de durum neydi? Çiftçilik, reçberlik.
Eskiden çiftçilik, reçberlik aynı. Hep elle, çırpanlar, öküzler, motorlar.
He, şimdi
He. Şimdi değil bir şey. Adam tarlanın bu yanına bile gitmiş.
Şimdi modernleşti.
peki gerçekten şu an e, Rüştü'de hayvancılık olsun, reçberlik olsun, eski adıyla gidelim. E, sence yeterli mi? Ne yapıyor bu insanlar? Hakkını veriyor mu bu toprakların?
Yok, veremiyorum.
Valla şu anda veremiyor.
Veremiyor öyle.
Erası olan da verir hep icara.
Veremez.
İcara veriyor.
Toprağımızın değerini pek
İcara ver.
Herkes içeri verir, otur aşağı.
bilen yok.
Sana geleceğim, sen dur.
Çalışan çalışan. Eski çalışan yok.
İcara verir hep.
He kardeş sen de köyde oturuyorsun. Sen, bir de sen de.
Valla biz de aynı.
Hayvancılığın durumu ne? Kaç haneyiz burada biz?
Burada otuz otuz beş hane var.
He.
Çoğu yanı bir yan.
Muhtarımızı değiştiniz mi? Aynı muhtar mı?
Değişti, değişti. Değişti.
Değiştiniz muhtarı.
Ha.
Genç mi seçtiniz, yaşlı mı?
Genç genç.
Genç mi?
Genç, genç, genç.
Çalışacağı adam seçtiler.
Emin misin?
Emin.
İyi, keşke tanısaydık. Cuma'da olsaydı da tanısaydık.
Bayburt o.
Bayburt.
<laughs> Keşke köyünün başında olaydı.
Tanıdım. Abi, bu karşıda oturan Ahmet vardı. Ahmet.
He.
Kuru Mahmut vardı.
He, Kuru Mahmut.
Ya sen kendini tanıtma.
Bu üç sene şey iki dönem evvel o bir daha yok yok Ertuğrul'u demiyorum.
Onu tanıyorum. Eski muhtarımızı tanıyorum. He.
Ertuğrul'dan evvelki muhtar vardı.
He.
O gene tekrar bir daha seçildi.
Bir evvelki, bir evvelki.
Ha, yine muhtar, acemi değil.
Yok yok yok.
O, o iyi işte. Şimdi o iyi. Sen gel bana abi bu tarafa ya böyle insanlarda insanların şeyine ki herkesi de görüp. Kardeş sen hele anlat bakalım.
Bu yiyir içir yatanlardan.
Bahattin abi öncelikle köyümüze hoş geldin.
Allah razı olsun.
Valla ben ne anladım işte. Biz birbirimizi tanıyoruz ama bunlar
İşi biliyor musun?
Ulan ya buraya ya.
bunlar köyümüzün büyükleri. Bu benim amcam.
Büyükleri. He.
Amcam. Bunlar da değerli komşularımız işte.
O amcalar, dayılar hep toplandı.
He. Evet, evet. Evet, evet Bahattin abi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Ama köyümüzün içme suyunda sıkıntı yok öyle inşallah daha.
Şimdilik yok yani.
Şimdilik yok.
Çözüldü.
He, şimdi, şimdilik yok.
Çözü çözü çok güzel maşallah.
Var var.
Ha,
Çözülür
Abi biraz
güzel,
yani.
sonra kesilir.
güzel.
Var. Nasıl yok? Var var. Sıkıntı var.
Bir ay sonra
Su kesilir.
Bak gördün mü hacıyı?
kesilecek ne?
Var.
Su suyu var. Kesilir.
Bahçelere bağladılar.
Sıkıntı.
Ha,
Var olan.
Bakma lan demek.
şimdilik diyorum ama yani
Kuyu
Şimdi ama bahar
bak
suyu kes.
şimdi.
Akarsu yok.
bak bak
Kuyu suyu.
Yazın ortalarında durum ne?
Su kesilir. Kuyu suyuna düşürür.
Ya. E, peki hayvancılıkta durumumuz ne bizim?
Ya neyi yok?
hayvancılıkta durumumuz yani
Gittikçe azaldı.
Ha düştü.
düşmeye başladı. Köyümüz bayağı bir hayvan satışı yaptı. Yani geçen sene ne kadar mal çıkıyordu? Geçen sene üç yüze yakın mal çıkıyordu. Şimdi iki yüz otuzlarda.
Oo, düştü.
He, yani düştü. Emekli olanlar sattı. E, çocuğu olmayanlar sattı.
He, bu iyi değildi ya.
Yani çocuğu olmayan diye derken yani göçüp gidenler sattılar.
Hmm.
Yani bayağı mal azaldı köyümüzde.
Göçüp gidenler. Sizin ki
Ya- Yaşlılar bakamadığı gibi azalttılar hayvanları.
Sattılar he.
şimdi sen şimdi kendini yaşlı görme. Yalandan. Bu olur mu?
Yaşlıyım yani.
Ah, az önce delikanlıydı. Kardeş geldim iki tane inek al. En azından bir tane inek al. Lor, peynir, yağ yap git.
Hep yağı loru parayla alıyoruz.
He. Şimdi kardeş geleceğim sana.
Buyur abi.
Son noktayı senden koyalım.
Buyur canım. Allah razı olsun.
Ee, yaş ne demiştik?
He.
Yaş benim efendim altmış, altmış,
elli sekiz.
Bakayım he.
altmış. Oo, bu tıfıl da.
<laughs>
altmış, altmış dört doğumluyum.
Ben hacıya geçeyim. Şimdi dur.
Yok ben yaşlı değilim.
Hacı, kardeş, camimiz kiliseden dönme.
Buyur. He.
Yaş itibariyle bilgiyi sana alacağım.
He.
Şimdi orada otuz dokuz galiba yazılı. Ee, he, otuz dokuz, dokuz yüz otuz dokuz.
otuz dokuzda
O
E, camiye dönmüş.
gönderdiler.
Ev
Valla ben kırk yedi doğumluyum.
He.
Ben kalktım burada cami.
Kalktın cami.
He.
Yani yani seksen yıllık.
seksen senelik he.
seksen yıllık.
Ondan öncesini
Daha, daha
Ermeniler gittikten sonra
bilmiyorum.
Hocam ben şunu
önce, daha önce.
Ben
söyleyeyim.
Daha da önce.
altmış yedide
Ben şunu söyleyeyim.
Erme, Ermeniler gitti buraya,
doğdum. Kalktım bura cami.
Evet.
Ha,
Hacılik'ten döndükten sonra buraya.
Güzel.
ondan önce sevmiş, çevirmişler.
Peki kardeş, ilave edecek bir sözünüz.
He.
Bir, bir şey söyleyeyim ben.
He.
Babam benim bin dokuz yüz doğumlu. Allah rahmet etsin bütün ölmüşlerimize. Babam bin dokuz yüz doğumlu olduğu için bu kapının üstünde haç varmış.
Amin.
Babam kesiyle kesmiş onu. Haç varmış.
He.
Yani bu yazdığı yazıya muteber etme. Bu büyük ihtimalle bu daha da eski.
O yazıya bakma.
Evet. Yok fazla zaten ben ona itibar etmiyorum.
O yazıya bak. Yani bin dokuz yüz otuz dokuz yalan yani.
Oldu bitti, o, o onlara itibar etmem ben.
O şey yanlış. Ha.
Tahminen bin sekiz yüz on beşli yıllarda camiye çevrilmiş bir.
Olabilir. He.
bin sekiz yüz on beş.
Evet.
Heh.
O
Olabilir, olabilir, olabilir,
Heh.
zamanlar doğrudur.
olabilir.
Şimdi oldu. Bak şimdi oldu.
bin sekiz yüz on beş. Çünkü benim dayım babasından e, nakline dayanarak söylüyor bunu.
Yani, he.
Evet.
O zaman Sofi dedem burada efendime söyleyeyim çok imamlık yapmış burada. Fahri yani şey yapmış.
He.
O bilen ondan evvel efendime söyleyeyim Sarı Yusuf denen birisi varmış burada.
Sarağa, Sarağa var.
Sara, Sara.
Sarı Ağa, Sarı Ağa. Sarı Ağa.
Bayburtlu Sarağa varmış.
Sarı Ağa varmış burada.
Burada zengin, herhalde müeddis burada.
Sarı Ağa.
Çok zenginmiş.
He, o
O buraya saman kurmuş.
buraya şey olarak kullanmış yani depo, saman, merek gibi
İşgal. Melek, melek olarak kullanmış.
Deposan, Melek.
kullanmış.
He.
O dedem gelip demiş buna boşatak daha burada namaz kılsak olmuyor mu? Daha evvel köyün öbür başında namaz kılıyormuşlar.
Ne güzel bir fikir. Evet.
Oradan burada kılsak demiş, olmaz. Olmuş, boşaltmışlar samanı, temizlemişler.
Çok da güzel olmuş.
Bazı kiliseden kalma şeyleri kaldırmışlar ve o zaman burayı camiye çevirmişler.
Cami yapmışlar.
Ve Anıtlar Kurulu burayı yasakladı. Şimdi çivi bile çakamıyorsun buraya. Evet, çivi çakamıyorsun.
Tabii, tabii, tabii korumalı.
Evet.
Evet.
Peki kardeş, Rüştüller nerede oturuyor dışarılarda daha ziyade?
Hocam
Çorlu, İstanbul ağırlıklı.
İstanbul.
Kocaeli Körfez, Kocaeli Körfez'de çok var. Biz yani var, var, var.
Bursa'ya Mursa'da gideniz var mı? Dışarıda kaç haneniz var? Hiç saydınız mı?
Belki köyün iki katı vardır.
E herhalde o ben üç, ben iki
Daha fazla.
Daha
fazladır.
Üç de vardır, üç de
En
var değil mi?
vardır.
Üç de vardır.
az en az on katı, on katı
Şu anda
Üç de vardır kardeş.
dışarıda. Daha.
Sen de geç var ya. Şimdi kardeş söyleyecek sözü olanı ben alım kapatım.
En az on katı var.
Varsa söyleyeceğiniz selamınız dışarıda, herkes sizi izleyecek, merak etmeyin.
Bütün kaynan akraba, bütün kaynan akrabamıza selam olsun.
He kardeş.
Hoş geldin, sefa geldin. Cuman mübarek olsun.
İzleyenlere selam olsun.
Allah razı olsun hepimizin.
Eğer acil acil varsa gidip yemek yiyelim, yemek yapalım yiyelim.
Çay, çay içelim.
Allah razı olsun.
Çay içelim valla.
Fatih abi çay içelim, çay içelim.
Çay içelim.
bak bir de şunu diyorum.
Tamam çay içelim. Bir iki muhabbet.
Dışarıda olan dışarıda olan köylülerime, komşularıma şunu demeye çalışıyorum.
Heh.
Köylerine sahip çıksın.
Vay Allah razı olsun.
Evet.
Köylülerine sahip çıksınlar.
Vallahi Allah.
Birlik beraberliğimizi bozmayalım.
Bozmasınlar.
Ne olursa olsun.
Evet.
Dünya menfaati birlik şeyden, birlik beraberlikten, dostluktan efendim ileri değil.
İleride.
Evet, onu bilelim.
Evet.
Sana de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerim. Tam da benim dediğimi benim kardeşim dedi.
Allah razı
Her zaman derim sıla-i rahimi yapın. Çoluk çocuğa köylerinizi tanıtın.
olsun. Ve memleket, babalarının memleketleri.
Eş, dost, akrabayı bilsinler. Kardeş sizin de söyleyecek
Allah razı olsun.
Noktayı koydun.
Allah'ın
Sel- Bizim akrabalara hepsine selam söyledim.
De kardeş. Söyleyin bak meydanı boş buldunuz deyin.
Selamlarımız var.
Deyin vallahi. Hacım sen dedi.
Allah işlerini rast getirsin.
Valla bizi izleyenlerin hepsine selam olsun.
Ulan çoluk çocuğun yok mu dışarıda?
Var var dolu.
Yok. Kızlarım var.
E de daha işte selam yolla ya.
He. Da hepsine çok selam söylerim.
Ulan bak şimdi cumadan çıktık hacım.
He.
Bir dua et ya çoluğa, çoluğa çocuğa torunlara.
Tamam. Allah.
Allah işlerini rast getirsin.
He. Allah işlerini rast getirsin.
Ha? Ha bak şimdi daha iyisi rahatladım.
He. Allah İslamiyet'ten ayırmasın.
Kazançlarını bereketli eylesin.
Amin.
He.
Vatanına, milletine bağlı eylesin inşallah.
Amin.
Sağlıklı, sıhhatli eylesin.
Amin.
Selamlar, bol selamlar.
Seni de buraya kadar getirdin. Senden de Allah razı olsun. Allah babalarına da
Senden de.
Gelene değil getirene bak.
rahmet eylesin. Ha.
<laughs> Ya.
Bu işi de, bu işi de.
Ben şimdi Tomracığa niyetlendim.
Ha.
Nasip buraymış.
Nasip baktım ki yok, cuma vaktim daraldı.
Tamam.
Sıkıntı yaşarım. Neme lazım?
Allah razı olsun.
Hele bir üçlüye uğra.
İyi.
Getirene bak sen.
He, Cenab-ı Allah seni buraya
Ne bak evet.
Nasip, nasip.
yöneldi.
Nasip.